Selamlar millet. Force Drop C S G O eşyaları çıkartabileceğiniz bir kasa açma sitesidir. Siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki artı kısmına tıklayıp CyberRulz kodu ile yüzde kırk bonus alabilirsiniz. Dilerseniz kredi kartı, C S G O skin'i veya farklı farklı ödeme yöntemlerini kullanarak siz de kasa açmaya başlayabilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir kasa açalım. Örneğin buradaki kırk iki dolarlık bir kasayı açmak istedim ve açtım. Bakalım içinden ne çıkacak. altmış bir dolarlık bir item çıktı. Siz de bu ve bunun gibi itemlar çıkartmak istiyorsanız Force Drop'a girmeyi unutmayın.
Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O videosunda daha beraberiz. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone... Şeker attı!
<laughs> Şeker.
Gel.
<laughs> Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle bir like atın ya! Hadi başlayalım.
Ben kırmızıyım.
Ben maviş.
Maskar. Maskar.
Aa, burada bir yer var.
Aşağı aşağı düşmeyin beyler.
Ben pembiş oldum.
Hocam selamun aleyküm.
Niye düşünce ne oluyor? Ha. Oyunları seçelim.
Nasıl çıktın sen buradan?
Roll and ro- yok ben yok ben takım. Ben niye bu çocuklayım ya?
Rolling down the street. <laughs> Sen, sen
Merhaba bro.
Ya açma bunu ya.
teksin abi. Bu ne abi?
Bu ne? Çizgiler var.
Görünmezlik savaşı.
Görünmeziz.
Ben sizi görmeden nasıl öldüreyim amına?
Dur. Video videoyu beğenme.
üç, iki, bir, zero.
Dur dur map'in ama Fall Guys ama böyle bir ton modu şey böyle map var, mod var vesaire. Multi games işte siz biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Gerizekalı aptal.
Oğlum düşmansın, herkes tek bunda.
Oo!
Bunu şimdi söyle ama tamam.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Herkes tek oğlum, salak mısın?
Lan oğlum ben seni vurmadım ne bileyim.
Müziği kapatsanıza.
Ka- kapalı zaten. Değil mi?
Çalıyor oğlum, yok.
Nasıl kapanıyor?
Ofa basacaksın amına.
Ofa E bas. Seçtim.
Ne bu? Ananı sikeyim.
Ya hayır. Ne? Bir dakika. He.
B- blok açık mı?
Duvar geliyor, duvarın içinden geç.
Al sana şeker Elbatron.
Tam açık açık galiba bloklama. Bakayım Teddy'yi bloklayabiliyor muyum ben?
Oha açık.
Evet. Açık.
Ne alaka şimdi yani?
Benden uzak oynasanıza.
Teddy bunda bir takımız. Ona göre oyna.
Tamam. Kimsin sen? Ha bu.
Aa! Aa!
Yes.
Takımız değil mi? Aynen.
<laughs>
Ananı sikeyim düşüyordum. Lan!
Ah be, atamadım bunu.
İşte bir anlık arkanı dönmeyecek.
Sakin olun, bende boy.
Birini daha siktim beyler.
<laughs> Teddy'yi öldürmeye çalışıyordum. Arkamı bir döndüm.
Nerede onun deliği?
Gogo sende deliği bulma problemi var.
Ben deliği bulamadım ya. Müziği kapatıyorum.
Nasıl siktim ama hepinizi? Takım arkadaşım dahil.
Kapat müziği. Yeni mod seçiyorum. Bu arada hala videoyu beğenmeyin var.
<laughs> Tamam bro, sakin ol, beğenirim.
Aynen ben ben renk geçmeden şey yap, tamam mı? Ben siktim ki şimdi sizi amına.
Ben de seni sikeyim o zaman, gel.
Teddy
Sesim açık
Ben de senin götünü.
takımız ha.
değildir bunda da.
Takımız takımız.
Bunda değil o.
Takımız burada takım.
Yani inşallah öyleyizdir.
Şeker attım kafanıza.
Öldüremiyormuş.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Şeker attım patladı.
Öldüremiyormuşum, denedim.
Deniyor ya bir de.
Bunlar ne zaman açılır?
Ah!
Selamünaleyküm beyler, nasılsın?
Mermi geçiyor mu?
Selamünaleyküm.
Geçmiyor.
Yalancı. Bu voley kaçmış.
Diğeri de sağda. Tamam mı?
Ya kanka görmedim ya.
Aa, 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 aa.
Adam masmavi yanıyor, neyi görmedin amına koyayım ya. Aa şeker attım.
Üst kata nasıl gidiliyor?
Şeker.
Şeker attım. Şeker attım patladım ya.
Gogo, lollipopunu yalayayım mı lan?
Of yala lan dedi.
Oğlum üst kata nereden gidiliyor?
Getir.
Aa bak buradan aa.
Buradan zıplayacağım.
Heh.
Gel gel gel, burada rüzgarlar var bak.
Aa aa.
Rüzgarlar var.
Aha.
Selamünaleyküm.
Takım savaşı yine bu.
Ananı sikeyim.
Ya.
Cibo'yu blokla.
Ça hayır hayır hayır, takım savaşı.
Seri Cibo'yu arayalım.
Al al.
Cibo'yu arayalım.
Takım. Gogo takım.
Tamam.
Cibo takım.
Yok.
Ben Cibo'yla takım.
Ya bir siktir git.
Canım gitti.
Ben yürüyerek oynayacağım. Bu oyunu yürüyerek oynamayan da ma...
<laughs>
<laughs>
Aptal.
Salak.
Aptal iki tane mal öldü o.
Niye altımız kırıldı?
Normalde kırılıyor.
Tamam.
Aptal.
Ne bu? Aa Fall Guys koşun.
Allah Allah.
Takım he. Beyler takım takım, bu dörtlü takım.
<laughs>
Bu dörtlü takım beyler gelin.
Ben olmam.
Cyber niye skin yok sende?
Ya oğlum bıçak atma lan.
Tutuyorum oğlum işte. Ben Teddy'yi tutuyorum. Teddy'yi tutuyorum.
Cyber git bitir takım. Ananı.
Dur dur.
Ananı sikeyim buldum ben kaçar.
<laughs>
Bak buldum, bak buldum. Çok pis bak buldum. Aşırı büyük bir... Tutma beni. Tutmuyor kanka.
Tuttum Cibo'yu koş, tuttum Cibo'yu tuttum koş.
Tut.
Gogo'yu tuttum, Gogo'yu tuttum, devam.
Ben de bunları tuttum.
Koş Cibo'yu tutuyorum koş.
Kaçıyor bu, kaçıyor.
Lütfen açıl ananı sikeyim.
Açılmadı.
Deliği
Çok ileri
Tut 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 tut.
tutuyorum koş, deliği tutuyorum koş.
Tutma!
gittim ben gittim ben.
Tut.
Hadi gelsene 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 gelsene. Hop. Hah.
Geliyorum, bekle.
Cyber.
Ulan bir an yendim sandım. <laughs>
Salaklar takım oyunu oğlum, ikiniz de tuttum ikiniz de alın.
Oğlum maskar. Ben seninle takım olsaydım keşke. Yalnız başına çok zor.
Hayır hayır ben maskarla takım.
Bro ben sana yardım ettim ve sen çok beceremedin bu işi, o yüzden.
iki ve bir zor abi.
Yalnız baş...
Maskarla takım oyunu yaptık orada.
Yalnız başına oynamak çok zor bu oyunu.
Aynen, tek başına kazanırsın zaten.
<laughs>
Teddy senin götüne gireyim lan sertçe.
Ne?
Ben de senin götünü sikeyim o zaman.
Tamam.
Hey!
O abi.
Hak etti. Bir dakika, hak etti ama hak etmedi mi?
Hey! Hey! Hey!
O kill all enemies diyor.
Takım arkadaşım.
Bütün enemy'leri öldür diyor.
Hadi bro, aldık oyunu.
Enemy spotted, roger that.
Yanımda da bir tane var da oyun engelliyor.
Ne verecek? Aa.
No Deagle verdi, siktim ki sizi şimdi.
Vurulmuyormuş ya.
Baksana şuna amına koyayım, rahatsız ya. O ne oğlum? Yukarıda ha.
Only S arkadaşlar.
Am Tütü maşallah benim canım.
E sizin kafanız belli olmuyor. Benim çarım yok.
E, Teddy benim kafamı nasıl görüp de vurdun amına?
Uf, kafasını kestim, kafasını kestim. Oy!
Oğlum sizin çarın kafası nerede?
Senin ben yalanlarını... E senin de öyle ama.
Aha burada.
Hayır oğlum, benim normal.
Onlar birazcık kafasız.
Tamam.
Normal değil mi benim?
Oo siktim. Maskar takım, maskar takım, maskar takım.
Gogo takım, gogo takım, gogo takım.
Takım takım. Maskar takım, maskar takım.
Gogo takım kaka.
Tamam.
Maskar takım.
Tamam üç ve bir işte, tamam hadi.
Maskar takım. üç v bir, üç v bir Teddy.
Orospular, ben de buradayım. Bana da bir şey desenize.
Aaaa!
Aklım çıktı ananı sikeyim.
Cibo takım, cibo takım, cibo takım, cibo takım.
Aklım çıktı.
Gogo takım, gogo takım.
Bir de bağırıyor, bir de
Cibo takım.
<laughs>
bağırıyor.
Biri sarıda biri mavide, biri sarıda biri mavide. Sarı mavi sarı mavi. Ben sizi birbirinize.
Kırmızı mavi ben bir şey yapmadım abi.
Sarı mavi pembe.
İkisi de sarıda.
İki sarı, iki sarı.
Aaaa!
Ananı satayım, çok korkunç. Green zone mu? Yeşile gitmezseniz ölürsünüz.
Hadi bakalım Gogo yarrağı yedin. <laughs>
Hadi bul yeşili.
Neredesin lan orospu?
Yellow zone, yellow zone, yellow.
Ya amına koyarım böyle meklediğim benim niye yapıyorum diyor ya.
<laughs>
Ne oldu lan?
Oğlum bu...
Ne oldu? Takım arkadaşım ağzına mı verdi mermiyi? Ne yaptı?
Nasıl tek başıma
Salak maskar niye
Oha lan ne?
kazandım?
öldün amına?
Ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim benim evim.
Ya
Bunu
Ya bunu niye
ananı sikeyim ya.
oynamayalım, bunu oynamayalım ya.
açtın ya? Ya bunu niye açtın sen ya?
Al ben bu oyunda iyiyim oğlum.
Bir, bir tane mal eksi bir arkadaşlar.
Maskar.
<laughs>
<laughs>
O kim? Ananı.
Ben iyiyim.
Ananı sikim, on beş dakika buradayız şimdi, hadi bakalım.
<laughs> Ben iyiyim mi?
Ee, başladık bak. Ya.
Oraya atlanmıyor, oraya at.
<laughs>
Biz atlayamadık bile, anasını sikeyim.
Ben bitireceğim rahat ol.
Aaaa!
Çözeyim şu map'imi.
Beynim yok ya.
Ya benim bulamıyorum.
Gogo çok zor.
Abi halledeceğiz.
Bunny açmadık mı bir anda?
Yok.
Hayır hayır.
Anasını sikeyim.
<laughs> Dedi tamamı bloklu.
Allah çarpsın başım dönüyor bak gene.
Yaptım ben, kolaydı, yapamayan maldır.
Ananı sikeceğim.
Yaptım ben, kolaydı, maldır yapamayan.
Ben malım arkadaşlar.
<laughs> Teddy'ninki tescillendi, tamam.
Anasını sikeyim, nereden nereye zıplayacağım ya?
Oğlum aşağı düşmeden beni başa attı.
Ananın amcı.
Niye en başa attı bu?
Nasıl en başa attı?
Evet biz checkpoint aldık.
Nereden aldın checkpoint'i? Bir anlatsana bana mesela.
O pembe.
Ne oluyor? <laughs> yedi iki kazanıyorduk. Siktik.
Oynardık ya. Sik amına koyarım siktir git.
Yo sıfır sıfırladım.
Siktik yedi iki.
Sıfırladım.
Yok yok yedi
Hayır.
Değil,
Hayır.
iki yok.
fırladı.
Yok.
Hayır. Hayır kabul et.
Yok fırladı, umurum olmaz. Umurum olmaz.
Umurum değil.
Amına koyayım ya.
Umurumda değil gerçekten.
Ben gerçekten hayatında istersen
Ba!
Ne yapacağız?
ya.
Selamünaleyküm.
Use the boxes diyor. Boxes'ları kullanın diyor.
O elindekini atsana bro.
Ne kanks?
E çok sarı, ben bir şey göremiyorum. Ne yapıyorsun?
Aa! Lan vur vur.
Kime vur?
Kutulara.
Aa vuruyorum vuruyorum. Kutuya vur.
Getir getir Teddy getir takımız.
Görkem duvara duvara Görkem duvardan çıkacağız.
Büyüyü getir sen de.
Aa!
Küçüğü getirdim ben, büyüğü getir çabuk. Büyüye git büyüye.
Tamam.
Heh. Gel. Teddy en küçüğü de
Gel.
Büyük.
en küçüğü götürüyorum ben.
Bu yeter, bu yeter, bu yeter.
Go.
Bu yeter ya. Şunu ittir, büyüyü getiriyorum.
Gel gel.
Küçüğü alıyorum ben.
Tamam yeter, çıkılır.
Götüme soktun.
Büyük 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 büyük.
Büyüyü sokuyorum duvara biri.
Onları sik.
Tamam tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Buna ortanca lazım.
Oğlum onu dedim ya, şunu getireceksin ya.
Teddy fark attık.
Bunlar daha arkada kaldı. Ben en büyüğü getiriyorum şimdiden.
Tamam yaptık yaptık yaptık.
En büyüğü niye getirdin şimdiden?
Yakındı.
Küçüğü götürüyorum.
Ortancayı getiriyorum.
Tamam. O değil o değil. Bekle bekle bekle. Bu bu önce.
Harbi mi diyorsun?
Bak şöyle parkur yaptım. Dur. Elleme sen.
Tamam. Tamam. Tamam oldu oldu oldu.
Gel.
Buna bir de şey lazım kanka. Ortanca lazım.
Ananı sikeyim. Çok iyi istedi. Küçük.
Şu lazım buna.
Kutuyu devirdim.
Senin ananı sikeyim.
Kutuyu devirdim.
Bir tane daha büyük var, öbürünü getir.
Çok iyi lan Görkem.
<laughs> Dur dur, daha iyi oldu lan bu.
Go go go.
Hayır çıkamayız oradan.
Ananı sikeyim, ne yapacağız?
Seri.
Lan kutu devriliyor.
Tamam böyle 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 çok güzel oldu, dur.
Büyükleri götür. Dedi kutu devrildi bak. <laughs>
Kanka!
Ya delirme artık.
Kutu devriliyor. Tamam oldu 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 oldu. <laughs>
Nasıl yaptık ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Senin devirdiğin şeyin ta anasını sikeyim ya.
Aa! Düzelt düzelt.
<laughs> Nasıl güzel.
Kutu devrildi. <laughs> Var mı orta boy var mı?
Al al getirdim bunu. Bu mu? Değil o daha küçük.
Ananı sikeyim gene devirdim.
Yok.
Kanka bana sok.
Aa!
Boost var mı boost?
Lan kutu içinde. Lan buna gerek yoktu Görkem. <laughs> Ne yapayım?
Cyber bunu devirirsek çıkarız.
Var oğlum, buna nasıl gelecek salak?
Aha oldu oldu, gel gel gel.
Hayır onu de.
E, vurma! Vurma!
Aha.
Vurma vurma. Vurma amına koydun kutularım, vurma.
Bunu devir.
Ya nereye götürüyor salak?
Neyi devir Allah.
Trolleme.
Dur.
Heh.
Aha devirdim, getir.
Tamam dur, onu devir, onunla çıkacağız.
Getir.
Anladın mı mantığını?
Evet evet çık.
Vur. Tamam çıkarız böyle.
Tamam.
<laughs> Bu nasıl bir oyuna bırakın? Heh, onun o köşesinden
Ee?
Yaptık.
burasından Dede!
Heh.
Bitirdik, gel izleyelim şu enayileri
Siktik siktik siktik.
Aynen.
izleyelim gel.
Ortaya ortaya ortaya.
Lan ben atladım, nasıl geleyim?
Tamam gel, bekle bekle geçme.
Gel buradan izleyelim, gel buradan izleyelim.
Oradan izlenmiyor.
Çıkarız. Yaparız gel.
Baba enayileri
<laughs>
Yarrak yaparız.
izlesene bak bak.
Bunlar lazım.
Bize bak oğlum, biz yamuk yumuk yaptık hepsini maskar.
İzliyorum ya.
Biz en büyüğü yan yatırdık falan böyle. Hadi bitirelim ya salak ama.
Şuna.
Aynen öyle. Kill çeksenize. Tamam gerek kalmadı.
Ya Görkem sen.
Ya siktir git lan.
<laughs> Çok iyi modmuş lan.
Ya şu, şu, şu malla adam yendi ya bizi bak.
Ya bir siktir git, siktim seni hala mal diyor ya.
<laughs>
Ne bu?
Teddy.
Ananı
Ben bunu...
Aa bu top itme.
sikeyim atarıyor.
Hadi.
Teddy bunu yeneriz.
E adamlar top önünde amına koyayım, bizimki en solda.
Bizimki de en solda mal.
Bizimki de en sol.
Salak.
Ha tamam.
<laughs> Toplarına şey at kanka.
Teddy itiyoruz topu.
Yanıcı at.
Koş çabuk koş.
Neyle itiyoruz lan?
Arkasından.
Çok köşe alma, çok köşe alma. Bırak gelsin azıcık.
Çık arkadan.
Bırak gelsin. Heh. Ananın gene kaydı. İttir!
Yendik. Net yendik.
Tamam geri al.
Bizde.
Geri al, geri al.
Defansa git, defansa git, defansa git. Kolaydı.
Bitti oğlum oyun zaten, gol attık amına.
Ne demek defansa git?
Ya nerede bitirdiniz lan?
Ne demek, nasıl biz daha
<laughs>
O ne oğlum, o ne?
biz daha <laughs> yukarıdayız oğlum. <laughs> Bunu Teddy bunu açmıyorum.
Hiç mi yolunuza engel çıkmadı amına?
Teddy bunu açmıyorum.
Bunu açmayalım.
<laughs> Aa herkes tek.
Engel çıksana bana.
Aha.
Lan ne kadar çok Fortnite şey Fall Guys map'ine benziyor ya.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Allah Allah.
Nasıl olur lan Teddy? Pış kaça.
Bıçak da yok, ne oldu, atamıyor mu?
Ben hızım kaço.
<laughs> Kaço.
Ben muşum, bu da benim kuşum mesela.
Ulan oyunda da bunu yapardık. <laughs>
Ee? Ama bu imkansız da o gerçek oyununda.
<laughs>
Bu map imkansız da arkadaşlar.
Pokemon garı kaçıyor.
Takım arkadaşıma bak beni. Lan duvarın içine girmiş bu.
Baka, baka girdim oyun.
Ananı itiyor mu?
<laughs> Ananı itiyor bu.
<laughs> Hayır.
Hey annenle düzgün konuş.
<laughs>
<laughs> Bak bak onlar da aynı mallı deniyor maskar bizde.
Ananı sikim niye geçin?
<laughs>
Lan oğlum.
<laughs> Ben bitirdim ki. Görkem kazandım kanka.
Lan herkes tek mal.
Türk.
He.
Yok. Takım oyunu oğlum.
Ne oldu lan, kazandım lan mal Görkem.
Sikerim seni ha.
Cibo sen bitirdin mi? Maskar mı bitirdik?
Oha önümü nasıl geçti?
Ben de lan, ben de lan, ben de lan.
Aa düştü.
Aa Bozgar düştü.
Ben de lan.
Birinci cyber.
Hayır ya.
Birinci cyber.
Ya amına koyayım ben
Ben
Hala videoyu
ikinci oldum.
de lan, ben de lan, ben de lan, ben de lan.
beğenmeye var.
Ya hayır ya.
Tamam.
Ben ikinci oldum ya.
Cyber bir anda önüme nasıl geçti oğlum?
Bunu, bunu, bunu açmayın ha bunu.
<laughs> Birinci oldum. Bu ne?
Anasını sikeyim, bu ne?
Aa, toplar bizim bölgemizde kalma, kalacak dedi. Tamam mı?
Yalan söylüyor, inanmadım.
Bu ne demek?
Attım bir tanesini bedavadan.
<laughs> Ben de
Toplar bizim bölgemizde mi kalacak?
Adamların bölgeye ittiriyorsun Cyber top.
Hayır hayır oradan alıyorum.
E ben üç tane <laughs> soktum bizim bölgeye amına koyayım.
Tamam süre sonunda.
Birini aldım bro.
on dört dakika oynayacağız mı?
Hayır oğlum mal.
<laughs> Bırak lan topu.
Ya siktir git.
<laughs> Oğlum bırakın lan.
Bırakın lan topları.
Tamam hepsi hadi onu da kazandık.
Kazandık.
Aa!
Bu ne amına koyayım?
Top yok bölgelerinde, top yok.
<laughs> Hepsini bizim bölgeye getirdik oğlum. Bunlar ne?
Ya inanılmaz amına koyayım ya. Anasını sikeyim işte bunu vermeyecektim.
Teddy takımız.
Takımız.
Fırla, fırlatma mayınlarını unutma.
Oo.
Ya geri zekalı bak.
Ananı sikim, oyunum döndü. Başım dönüyor.
<laughs> Ah lan gülüyor.
Aa. Ne? Çok hızlıyım.
Restart atıp başlamadık mı ya?
Allah seni
Ya ne
Ama
kahretsin.
Ya
alaka amına koyayım
gülüyor.
Allah.
ya.
Gaga gaga gülüyordum ya, şey olmuştu orada.
<laughs> Bana ne amına
Ya biz gülsek, biz ölsek gram reslemezsin bak.
Hayır ben de gülerim, komik olur. <laughs>
<laughs> Ya adamın
Tütü maşallah
Ya bir şeyler oluyor.
gülmesi yüzünden rahat.
benim gülüm. Tütü maşallah donu.
Cyber.
Ha.
Neredeyim ben şu an?
<laughs>
Fırlatma mayını atmayın ya, çok kötü.
<laughs> Görkem'le biz arayalım.
Uf, mayınları kim yere koydu? Anan. İyi, Allah'tan düşme yok. Oy.
Hileyi kapat, hileyi kapat. Am Amacı.
Vurdum bir. Ne oldu lan?
<laughs> Fırlatma mayını.
Fırlatma mayını.
Yapma abi, atma şu izmaritini denize.
Ya bir yat aşağı, vuracağım şimdi.
Öyle nasıl vurdu?
Ne bu?
Ben proyum oğlum bu tür oyunlarda.
Sikeceğim amına koyayım. Fırlatma mayını her yere attık, hiçbir sike yaradığı yok amına koyayım ya.
<laughs> Harbiden bu doğru.
Bilsem en başına ateş ederdim sadece ya. Bu ne?
Karpotu. Ya mal.
Kar potu mu? Amına koydum.
<laughs> Alan kazanır.
Görmüyorum.
Anasını sikim uçarak geliyorum.
Gelemiyorum.
O! İğrenç kim? O iğrenç Cyber değil mi?
Benim.
Maskar!
Cyber bunlar sana çok yükleniyor. Dayanamayacağım. Ben de yükleneceğim. üç kişi atacağız amına koyayım. E, yemiyor.
Sen, sen, sen çok adi.
Helal.
<laughs>
Adamlar biz...
Son el alan kazanır mı?
Lollipop'umuzu yalattık. Bak işte.
Neydi?
Volek.
Anasını siktim şimdi full paraya.
Ben de kazandık diye laf yapıyordum.
<laughs>
Lollipop, lollipopumu yalayacak mı?
Full paraya.
Bak düştü.
Ya baba.
Dede gel benim yarrağımı yala sen de.
Hey!
Oy ama ey.
Olur. Yani olur bence.
Tede ben soldan sen sağdan.
Ben soldan sen sağdan.
Tamam. Burada burada malı gördüm.
Selamünaleyküm.
Malı Malı vurdum.
Kanka hile bunlar ya. Açtılar son eli.
Kanka volek olabilir mi gerçekten?
<laughs> Videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Yorrağımızı yaladınız ama bak bu sefer.
Umarım
E ben
<laughs>
eğlenmişsinizdir, <laughs> beğenmişsinizdir.
senin cebine şikayet ettim, beklesin.
Video hoşunuza gitti. Beğenin işte. Beğenin. Abone de olun.
Diye beğenir misin?